Onlar sizin isteklerinize, taleplerinize e, önem mi vermeli?
Şöyle, e, birincisi daha şey, yani siyasi iktidar e, özellikle bizim oda üzerinde bir oyun oynadı. Bu kesin aşikar. Yani e, ister Yahya Arıkan'ın kimliğinden dolayı deyin, ister başka nedenlerden deyin. Nispi temsili de e, ben mesela arkadaşlarım gibi düşünenlerden değilim. Ben nispi temsilden yanayım kişi olarak. E, demokrasinin işleyiş şeyidir. Ama nispi temsili sadece İSMO odasına, sadece Yahya Arıkan'a özgü yaparsan yanlıştır, cepheden karşı çıkarız. Nitekim biz grup olarak da nispi temsile arkadaşlarım başka nedenden karşı çıkıyor. Ben bu nedenden karşı çıkanlardanım. Bütün odalara, bütün demokratik kitle örgütlerine, bütün seçim sistemlerindeki seçimle gelen yerlerde nispi temsili koyarsın. Ben kendi adıma şunu söylemişim grubumun içerisinde. Bu meslek yasası antidemokratik bir meslek yasasıdır. Şu anda bizim meslek yasamız çok antidemokratik unsurlar taşıyan bir meslek yasasıdır. Keşke olanaklı olsaydı, keşke bizim yöneticilerimiz, ben de dahil olmak üzere biraz daha öngörülü olsaydık, o yasayı biz değiştirseydik, nispi temsili biz önerseydik. Bugünkü gibi çarpık haliyle önermezdik. Emin olun önermezdik. Şimdi siz buraya bir meclis kurun, orada meclis gelsin, herkes aldığı oy oranında seçilsin. Sonuçta oda yönetimi bir yönetim kurulu görevini yapıyor ama Bakanlar Kurulu görevi yapıyor. Şimdi A K P hükümeti nispi temsille seçilen Türkiye seçimlerinde C H P'den, M H P'den hükümete temsilci almıyor.
Evet, orada haklısınız.
Burada yanlışlıkları ben isterdim ki çağdaş demokratlar tespit etsin, bunu yüreklice savunsun. Sadece bu Yahya Arıkan'a karşı çıktı diye savunmak doğru değil. Nispi temsile karşı çıkmak da doğru değil. O yüzdendir bu iktidar e, Mali Müşavirler Odası'nı, muhasebe camiasını yok saymıştır. E, uzun yıllar ilişki kurmamıştır. Şimdi de kısmi ilişkiler kuruluyor. Yönetici arkadaşlarımızın e, hakikaten e, çabalarıyla, bunun içinde Yahya Arıkan da var, önemli çaba gösteren. Nail arkadaşım da var, TURMOP yöneticiler de var.
Peki geç kalınmış bir çaba gösterme değil mi bu?
Ya bu tabii ben o boyutunu e, emin olun şöyle, e, ben bu mesleği şöyle bakıyorum. Ben fiilen yapan bir arkadaşınız. Yani bu meslekte yönetici olup da mesleği bırakanlardan değilim. Profesyonel e, orada olduğum dönemde de ofisime zaman ayıran bir arkadaşınızım. E, şimdi de, şimdi de öyleyim. Yani ben sabah personelimden önce gelirim buraya eğer bir randevum yoksa. Çünkü ben bu mesleğe saygı duyuyorum. Buradan ekmek paramı kazanıyorum. Altını çizerek söylediğim için. Burada yanlışlığı hükümet yapmıştır. Bizim arkadaşlarımız değil. Hükümetin yanlışından dolayı ister istemez bir e, Ha biz şunu da yanlış yapmış olabiliriz ya da eksik yapmış olabiliriz. Yanlış demeyeyim, yani o çok yanlış olur. Ee, biz e, çok hızlı refleks gösteremedik tepkilerimizi. Yani hatırlarsanız siz uzun yıllardır bu camianın içerisinde angaryalara karşı vermiş olduğumuz o tepkiyi son yıllardaki hükümetin ve Maliye Bakanlığı'nın ya da e, bu e, mevcut A K P hükümetlerinin yapmış olduğu yanlışlara biz hızlı bir refleks gösteremedik. Ya da cılız gösterdik.
Evet, gösterseniz de her gösterinizde e, sayısal e, yani meslektaşların katılımları azalmaya başladı.
Bu şundan dolayı meslektaşlarımız geçim derdine düşmüş.
Destek azaldı.
Bunu görmemiz gerekiyor. Meslektaşlarımız sıkıntısı çok fazla. Bizler biraz daha şanslı insanlarız. Bakın bizler e, bu e, ünvanları e, yasamız çıktığında otomatikman aldık. Şimdi gençler çok ciddi sıkıntı yaşıyor. Bakın ben oda yöneticisiyken e, mesleğe giriş sınavlarını biz yapıyorduk.
Evet.
Başarı yüzde doksanın üstündeydi. Kendi aramızda çok tartıştık o gün Sayın Arıkan ve o gün yönetici olan arkadaşlarımızla. Biz dedik ki ya bu mesleğin bir yere gelmesi gerekiyorsa bir skalanın konulması gerekiyor. Bir ortak payda yaratmamız gerekiyor. Her önüne gelen bu mesleğe girmesin. Elemesini yapalım. O yüzden o zaman Anadolu Üniversitesi'ne verdik. E, sınavları, e, mesleğe giriş sınavını yaptı. Hatta çok büyük tepkiler aldık. E, yüzde doksanlardan yüzde yirmilere indi. Şimdi giderek daha da çan eğrisi ya da başka nedenlerden dolayı bu başarı oranı aşağıya iniyor. Gerçek emeği olan, gerçek bu mesleği yapmak isteyen e, insanların da önünü açmış oluyorsunuz. Kimseye torpil yapma şansınız da yok. İster istemez insanız. Siz aradığınızda e, bir şekilde bir omuz veriyordunuz. Şimdi kimsenin, Cumhurbaşkanı da söylese, ha gerçi bunlar e, FETÖ'yle işbirliği yaparken nasıl ortak payda yaratıp nasıl sınavlarda kimleri başarılı yaptıkları ortada. E, isterlerse her türlü hileyi yapabiliyorlar. Şimdi de onların sıkıntısını yaşıyorlar. Ya anlatmak istediğim budur. Gün olur bu silah geri döner.
Evet.
Biz de diyoruz ki bizim içimizde biz yapmayalım. Biz daha iyisini yapalım. Biz daha örnek olanlarını yapalım. Biz bürolarımızda serbest mesleğe geçen arkadaşlarımız rahatlıkla çocuklarına, eşlerine vakit ayırsın. Özel günlerine vakit ayırsın. E bugün birçok meslektaşımız e, odadan gelen e, dergileri bile açıp okuyamıyor. O yüzden genel anlamıyla bizim e, deklarasyonumuzun içeriği budur Nusret Bey.
Ee, Sayın Keskin, bir şey soracağım.
Buyurun.
Ee, beni bağışlayın.
Estağfurullah.
Ee, yıllardan beri mesleğin içindesiniz. Ee, bir hayli katkınız oldu.
Evet.
Halen de katkı vermeye devam ediyorsunuz. Gezdiğim dolaştığım yerlerde Dikkatimi çeken son günlerde bir şey olmaya başladı. Bakıyorum iki tane ruhsat var. Serbest muhasebeci mali müşavirlik ruhsatı, bağımsız denetçilik ruhsatı.
Evet.
Bana bir meslektaş gözüyle, meslek mensubu gözüyle e, bağımsız denetim ruhsatı ne işe yarıyor? Serbest muhasebeci mali müşavirlik ruhsatı ne işe yarıyor?
Ya işte.
Ve meslek yavaş yavaş denetime mi kayıyor?
Ya mesleğin yavaş yavaş değil, kesinlikle denetime kayması gerekiyor. Bu bizim hayal etmemiz gereken bir iştir, bu işi yapanların. Ama muhasebe öyle bir şey ki, yani doğar doğmaz başlıyor. Muhasebenin bitmesi söz konusu değil. Muhasebenin adam gibi yapılması, kurallarına göre yapılması, bu da denetimden geçer. Şimdi siz bir belge almakla ne mali müşavir oluyorsunuz, ne de denetçi oluyorsunuz. Bugün e, size şöyle bir örnek vereyim. Bizim sınavlarımız zor. Çocuklarımız sınavlara giriyor.
Evet.
Bir bölümü emin olun, benim ofisimde de çok sayıda e, meslektaşım var halihazırda. Buradan meslek mensubu edip gönderdiğimiz arkadaşlarımız da var. Ya da işe alırken e, onlarla yapmış olduğumuz söyleşilerde gördüğüm şu ki, yedide yedi yapmış. Ama muhasebenin mesini bilmiyor. Bizim meslek çıraklıktan başlar. Yani aşağıdan yukarıya bu mesleğin tozunu alan arkadaşlar daha başarılıdır.
Doğru.
Daha başarılıdır ve ama onların eksiği birçoğunun e, gariban, koşulları uygun olmayan ailelerin çocukları olduğu için yabancı dil okuyamadık. Ben de dahil. Yani e, benim bu bir yabancı dilimiz olsa farklı şeyler konuşuruz.
Tabii büyük bir eksikliğimiz.
Ben iddia da ediyorum birçok konuda e, bugün dört büyük, beş büyük denen firmalarla yarışmasam ben de bu mesleği yapmam derim. O kadar iddialıyım. Ama şimdi senin pazarda bir lira aldığını, e, hizmet verdiğin işe o on lira, yüz lira hizmet veriyor.
Evet, hakikaten.
Ben nasıl onunla yarışacağım? İşte uzmanlaşacağız. Bu mesleği adam gibi yapacağız. O zaman denetçiliğinde, o zaman mali müşavirlik belgesinin de bir anlamı var. Yoksa e, bir kısır kavgadan başka bir şey değildir. E, bazı arkadaşlarımız da buradan nemalanıyor. Yani meslektaş olan arkadaşlarımızın bir bölümü, ya bir, bir bölüm arkadaşımız da e, gerçekten keyif alıyor bu tür birkaç belgeyi almak. Onda da bir mahsur yok. Ama bu mesleği önce muhasebeci olacak. Bu mesleği nerede bir mizan okumasını bilecek, bir bilanço okumasını bilecek. Ondan sonra oturacak, istediği belgeyi alsın.
Yani diyorsun ki mesleğin sancılarını, ızdıraplarını, her şeyini bilsin, öğrensin.
Evet. Evet.
Mesleğin tozunu yutsun, ondan sonra diyorsun e, istediğin.
Evet. Ondan sonra iki belgesi olsun, üç belgesi olsun. Şimdi yeminli mali müşavir arkadaşlarımız sınava giren bizden e, serbest meslekten ayrı e, olup da sınavla alan arkadaşlarımızın benim bir ortağımı kaybettim.
Rahmetli, rahmetli anıyorum Mustafa'yı. Ee, benim tanıdığım en iyi muhasebecilerden biriydi. En iyi büro sahibi arkadaşlarımızdan biriydi.
Allah rahmet eylesin.
Ee, yani kanun gibi adamdı. E, yeminli olacağım dedi. Başka nedenlerde de birçok arkadaşımız kanser oldu bu belgeyi alabilmek için. Onları da fazlasıyla hak eden arkadaşlarımızdır. Ama yani yeminli ünvanını alsanız da, mali müşavirlik ünvanını alsanız da, e, denetimci ünvanını alsanız da önemli olan iş alanı yaratmaktır. Biz henüz meslektaşlarımıza bu alanda iş yaratamadık. Bu haliyle de yaratamayız. Bak Nusret Bey, benim iddia ettiğim şey şudur. Siz kurumsallaşmasanız, size kimse, hani derler ya kavgalı eve kız verilmez. Siz kurumsallaşmadığınız zaman müşteriniz geliyor, mekanınıza bakıyor, size bakıyor. Ee, yaptığınız, bizim mesleğimiz güven mesleğidir. Önce size güvenecekler. Güvendikten sonra gelip bilgiyi de alırlarsa orada kalırlar. Alamazlarsa ya tamam Nusret Bey iyi adam, o kadar. Muammer Bey iyi adam, çok da severim ama benim mesle- benim işimi yapamaz der, alır gider. Gider öbürüne on lira verir, size bir lira vermez.
Doğru.
O yüzden bizim mesleğimizde güven, liyakat, bilgi, bunların hepsi bir bütündür, bir torbanın içindedir. Bunları kazanan arkadaşlarımızdan da bu işi çok iyi yapan arkadaşlarımız var. Çok çok iyi yapan. O yüzden e, odanın görevlerinden bir tanesi, en önemlisi bu meslek camiasında bireysellikten kurtarmak, e, uzmanlaştırmak ve onları kurumsallaştırmaktır. Biz bunu başaramamışız. Ben çağdaş demokrat olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, iktidar grubu olarak biz bunu başaramadık. Başardığımız çok şey var ama maalesef bunu başaramadık. Hala bu meslek e, katiplikten öteye birilerine göre geçmemiştir. Çünkü eğer siz bireysel yapıyorsanız, siz öldüğünüzde, siz hasta olduğunuzda, siz bilmem ne yaptığınızda e, bu mesleği sizin arkanızdan çocuğunuzda da kalmıyor. Bizim mesleğimiz öyle bir meslek.
Aynen, aynen.
Yani bir devam ettirecek bir şey varsa, bugün e, dört isimlerini anmak istemiyorum. E, dört büyük, beş büyük e, veya bizim Türkiye'de de çok ciddi e, yeni gelişen, büyüyen yerli firmalarımız da var. Hepsi kurumsaldır. Kurumsal olma, olmayanlar büyüyemez.
Peki Sayın Keskin, sizi fazla e, meşgul etmek istemiyorum.
Estağfurullah.
Gerçekten çok samimi ve güzel konulara değindiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, deklarasyondan girdik. E, şöyle bir konuyla fikrinizi almak istiyorum.
Buyurun.
E, sizin bir meslek mensubu olarak meslek mensuplarına ne gibi mesajınız olacak? Neler söylemek istersiniz?
Ön, önce e, kendi içinde bulunduğum gruba bir mesaj vermek isterim. E, kendilerini çağdaş ve demokrat gören herkes, sadece bizim grubun içerisinde değil, hele hele bu mesleği yapıyorsa bir kere herkese eşit ve adil davranmalı. Hakkaniyet ölçülerinde davranmalı. Kimseye kimsenin haksızlık etme hakkı yoktur. Bu mesleği